Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu videomuzda, bu dersimizde V harfinin yazılışını çalışacağız. V harfi kalın peltek harflerden birisi ve aynı T harfi gibi T harfini kavradı isek Z harfi de aynı şekilde yazılır. Sadece bir farkla üzerinde bir noktası olacak ve biz de bunu 3 hamleyle yazmış olacağız. Eğer noktayı da sayacak olursak 4 hamle diyelim. Çanak kısmını 2 hamleyle yazacağız. Çubuk 3. hamle ve nokta da 4. hamle. Satırımıza geçelim. Aynı şekilde 4 hareketle V harfimizi yazalım. Evet, çanağımızı oluşturduk. Yukarıdan aşağı elif şeklinde çubuğumuzu çizdikten sonra noktasını tamamladık. Evet, T'nın noktalısı V harfidir. Gayet kolay. Bu iki harf hem birbirlerine benzerler hem de yazılışları da aynıdır sevgili arkadaşlar. Böylece satırımızı tamamlamış olduk. V harfinin de kelimenin başında bulunma durumuna geçelim. Serbest yazıldıktan sonra
Bazen telefonunu telefona da şey, şimdi kulak şişmiş, kulak burun boğaza çıkmış.
kelimenin başında aynı T harfi gibi kendisinden sonraki harfe bitişeceğinden hafif bir bağlantı kolu sola doğru olmalı.
Kulağın şişmesi şu anda hepsi karıştı. Ayıramıyoruz artık. Şişti. İki günde vermiyormuş doktor.
Biz de bu şekilde yazıyoruz bu satırımızı.
İki gün rapor almış.
V harfini yazıp hafif sola doğru bir bağlantı koluyla kendisinden sonraki harfe bitişmesi gerekmektedir. Evet. Satırımıza devam edelim. Kelimenin başında yazıldığında V harfimiz bu şekilde yazılacak değerli arkadaşlar. Örnek kelimelerimize gelecek olursak, kelimenin başında ilk harfi V harfi olduğunda bir sonraki harfi de bitişecek olması hasebiyle valeme kelimesini örnek verelim. Valeme'de Z harfi kelimenin başında bulunmuş, kendisinden önceki harfe bitişmemiş ve kendisinden sonraki harfe bitişmiştir. Vahera, vahera kelimesinde de yine Z harfimiz bağlantı koluyla sol tarafta bulunan H, güzel H harfine bitişmiştir. Vahirun kelimesinde ise Z'dan sonra elif gelmiştir ve ona vahirun kelimesinde bu şekilde. Vafera, vafera kelimesinde ise Z harfi kendisinden sonraki F harfine bitişerek kelimeyi doğru bir şekilde yazmış olduk. Bir sonraki bölüme geçelim. Bir sonraki bölümümüz kelimenin içinde, öncesinde ve sonrasında harf bulunduğunda T harfi gibi iki kolunu uzatarak önceki harfe ve sonraki harfe bağlantı kollarıyla bağlanır, bitişir. Biz de iki tarafa doğru bağlantı kolu, bağlantı yeri bırakmak durumundayız. Ve bu satırımızı bu şekilde sürdürelim. Z harfimiz aynı T harfi gibi kelimenin ortasında bu şekilde yazılır değerli arkadaşlar. Kelime örneklerimize gelince Z harfinin kelimenin içinde, öncesinde ve sonrasında harf bulunduğunda iki tarafa da bağlantı koluyla bağlanmış olur. Mazlumun, mazlumun kelimesinde görüldüğü gibi. Öncesinde mim harfine, sonrasında da lam harfine bitişmiştir. Ve bu şekilde yazılmak zorundadır. Evvahiru kelimesi de yukarıda da benzer örnek geçti. Evvahiru kelimesinde Z harfi kendisinden önceki lama ve kendisinden sonraki de elife bitişerek iki tarafa da bağlanmıştır. Bir sonraki örneğimiz mazrufun. Mazrufun kelimesinde de yine Z harfimiz mim ile ra arasında bulunmuştur ve iki harfe de bağlantı koluyla bağlanmak zorundadır ve bu şekilde yazılarak doğru bir şekilde yazmış olduk. Bu satırımızın son kelimesi değerli arkadaşlar, Z harfinin yine kelimenin içinde bulunmasıyla ilgili örneğimiz el-zalimu. El-zalimu kelimesi de aynı el-zahiru kelimesindeki gibi kendisinden önceki lam harfiyle kendisinden sonraki elif harfine bitişmiştir. İki koluyla bağlantı kurmuştur. Bu bölümümüzü bitirdik. Şimdi son bölümümüze geçiyoruz ve son bölümümüz her zamanki gibi harfimizin, ilgili harfimizin yani z'nın kelimenin sonundaki yazılış şekli. Önceki harfe bitişmek için sağa doğru bir kolu olmalı. Yine t'daki gibi sol tarafında bir bağlantı yeri olmaz. Sadece o küçük çıkıntı kısmı kelimenin orijinal halinden kaynaklanan bir kısmıdır. Satırımızı tamamladık. Şimdi bu bölümle ilgili örnek kelimelerimize geçelim. Sevgili arkadaşlar, Z harfinin kelimenin sonunda bulunmasıyla ilgili ilk örneğimiz galizun. Galizun kelimesi güzel bir örnek. Kendisinden önceki Y harfine bitişti ve kendisi kelimenin son harfi olduğu için asli şeklini korudu ve bir bağlantı sağlamadı. Başka bir harfle. Şuvazun. Şuvazun kelimesinde de yine güzel bir örnek var. Kendisinden önce elif bulundu. Elif sonraki harfe bitişmediğinden dolayı Z harfimiz kelimenin sonunda olmasına rağmen öncesine ve sonrasına bitişmedi. Serbest halde yazıldı adeta. Gilazun da aynı şekilde gilazun kelimesinden önce lam elifin elifi bulunmakta. O z'ya bitişmez. Aynı zamanda z kelimenin son harfi olduğundan, kendisinden sonra bir harf olmadığından normal şekilde yazıldı. Böylece değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Derslerimizi tekrar yazmakta, okumakta fayda var. Çalışmalarınızı devam ettirmenizden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. İlginiz için, gayretleriniz için başarılarınızın devamını diliyorum. Allah'a emanet olunuz.